Throw, throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet, bu da Annemin Terliği kanalı. Ben az önce salak gibi e, videoyu başlatmayı unutmuşum. Mal gibi kendi kendime konuşarak oynuyordum. Yani biraz geç oldu da. Lan sıkıntı olmaz. Şuraya şunu kırdık mı? Şuradan şunu da bastık mı? Tamamdır. Arkadaşlar, bu bizim birinci serimiz. İkinci seride benim bir arkadaşım da gelecek buraya. Onunla birlikte oynayacağız. Ama nasıl oynayacağız? Bilmiyorum. İşte bir şeyler yaparız. Bağlanabilirsek falan. Buradan karşı şehre gideceğim. Ee, chest vardı orada. Ona doğru gideceğim. Altıncıyı da aldık. Bu ne lan, bu niye yamuk? Altıncıyı da aldıktan sonra şöyle bir tane bundan, bir tane bundan. Şunları biraz kazacağım. Niye zıplıyor? <clears throat> Neyse ben bir altmış dört tane falan kasayım. Geliyorum.
Sen niye böyle?
Evet arkadaşlar, geldim ben. Bu salak da geldi. Arkadaşım. Şu bak, şu şahsiyet. Bak bu. Lan lan vurma, bütün eşyalar bende. Bu piç geldi.
Ne yapacağız şimdi?
Bununla birlikte oynayacağız. Ben her zaman gibi kasıyorum taşı. Şu evin etrafını biraz açacağım. Ama ama nasıl açacağım? Yani ölmeden nasıl açacağım bilmiyorum.
Onu bilmiyorum.
Olmuyor. Ha, oldu. Biraz etrafı genişleteceğim ben. Sen ne yap biliyor musun?
Ne yapalım?
Sana dur şunu veriyorum.
At hadi. At.
Dur, dur bekle lan. Dur şu, al şunu.
At.
Bir dakika. Taş kes.
Atmıyorsun ki.
Taş kes attım. Allah Allah.
Ananı ananı <laughs> ölüyorum.
Abi gitmesin o.
Ölüyorum. Çıkamıyorum.
Çıksana, basılı tut çıkar o. Salak ya.
Çıkmıyor.
Aha this my shit, ben de gittim.
Aa çıktım ha.
İnşallah eşyalarım gitmedi. Oh gitmedi, tam rahat.
Aa, gittiyse alırım.
Nereden alıyorsun?
Aga öldüğünde yere bırakıyor.
Aldım aldım. Anam.
<laughs>
Birader çok saçma bir oyun olacak, söylüyorum bak baştan.
Şimdi ne yapalım? Canım sıkıldı benim.
Ya taş kessene oğlum.
Nerede?
Önünde ya kör. Ha sende gözükmüyor taş. Ne kadar sorumlu bir çocuk ya.
Dur o zaman. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben de senin yaptığın yerleri mi kırayım?
Hayır. Salak ya.
Atayım mı seni aşağı?
Ya.
<laughs> Bilerek olmadı.
Niye böyle yapıyorsun?
Bilmiyorum. Taş mı keseceğim ya? Canım sıkıldı.
Kes.
Şu ağacın parçalası.
Ha, dur, o ağaç oldu mu? Olmadı daha. Bekle.
Olmamış ki.
Oğlum o ağaç bize çok lazım.
Olsa o ağaç devasa olur. Neredesin sen? Ben seni görmüyorum.
Arkandayım ya kör. Oha cidden görmüyor. Ben seni göremiyorum.
Lan öldürme beni. Kanka ben ölüyorum ya.
Abi ben taşı koyamıyorum. Sıkıntı. Vallahi taşı koyamıyorum. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Birader ben şu chest'e gidiyorum.
Nere?
Aha vallahi koydum. Şuradakine gidiyorum. Ya da koymuyorum. Vaz gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Oraya nasıl gideceğim?
Şu evi büyüteceğim.
Kanka bir şey ilerliyor ama ben seni görmüyorum hala.
<laughs> Sıkıntı var, boşver. Ben bugünü...
Ben atlıyorum aşağı.
Atla bir öl gel.
A a atlıyorum.
Atla.
Allahu Ekber. <laughs>
Chest açtım lan yanlışlıkla.
Lan öldüm be. Neyse bari böyle.
Öleceğim.
Ben seni hala görmüyorum.
Kaç dakika olmuş? dört dakika. Daha sıkıntı yok. Tamam rahat.
Yap aga yap. Ben bunu parçalayacağım, çok güzel olur.
Hayır par parçalama.
Ya ben seni yine görmüyorum ya.
Sen bir çıkıp girsene.
Çıkayım mı? Ama atlıyorum ben yine.
Aynen çık gir. Hayır hayır çık gir.
<laughs> Tamam çıktım.
Ben de öldüm zaten.
Ben. Aa suyun altındayım yine öldüm.
<laughs> Hadi.
Hep ölüyorum ya.
Restart yap. Abi. Sürekli düşüp duruyorum.
Aa, aa taş.
Ha iyi bak geldi.
Taş.
Beni görüyor musun?
Neredesin sen?
Al işte gene ölüyorum al. Aga.
Çıkamıyorum.
Salak.
Öldüm.
Ana.
Her yer taş oldu.
Senin suçun ya da benim suçum.
Senin suçun tabii ki.
Ben bastım çünkü. Beni görüyor musun?
Ben seni hiç görmüyorum.
Ciddi misin?
Sen öl. Sen öl.
Ne kadar?
Sen çık bir.
Ben çıkayım mı? Ben çıkarsam şey olur. Oyun.
İsmikler gider.
Hayır. Dur.
Oyun şeyi.
Dur bakayım dur. Şunu.
Tamam hadi ya.
Dur ben bir çıkıp giriyorum.
Aa gördüm seni. Çıkma çıkma.
Hani?
Buradasın. Kayıp oldun.
<laughs> Tamam gör.
Gel.
Dur.
Aa ben bu şeyi alıyorum ha.
Abi on bir tane taş var bak.
Evet tamam.
Taş kas.
Aldım tamam.
Ya da ben şu kar ben şu karşıya gitmeye çalışacağım.
Kanki ben. Ben kasacağım da öleceğim ama ha.
Niye?
Karşıya nasıl gideceksin oğlum?
Karşıya gideceğim oğlum ben. Ya da ne yapayım bilmiyorum ki oğlum.
Taş kas sen ya. Ben böyle...
Abi bu ne ya? Düşüp duruyorum ha.
Ben Suriyeli mülteci gibi gezdim, sen de taş kas.
Niye?
Ya bilmiyorum. Ya biliyorum ama ben böyle giymeyi daha çok seviyorum. Biliyorum ben iş yapmayı sevmem.
Salak. Biliyorum.
Atayım mı seni?
Hayır.
Uhu.
Hayır ya.
<laughs>
Tam taşı koyduydum ha.
Aa yine gel. Oğlum yüzsüz müsün? Gitsene.
Dur. Taş kasıyorum. Ne kasması, dur basıyorum.
Aa, kaç bak.
Çok saçma olacak abi bu bölüm.
Olacak değil, oldu bile. Aha.
Hadi siktir, taş bitti. Sen bana versene şeyi. Kazmayı.
Çık.
Kazmanın üstüne basılı tut. Ne kadar...
Oğlum içinde iki tane varmış ya zaten.
Oğlum iki tane değil o. Şey gözüküyor. Fazladan gözüküyor herhalde.
Senin elinde ne var? Al, bende de var şu an.
O, o zaman tamam, iki tane yapmışım ben.
E işte.
Yine güzel işte.
Al işte.
Taşı görebiliyor musun sen?
Hayır sen.
Çünkü sen körsün. Ben ben kesiyorum oğlum, üç tane falan oldu.
Ben. Ben.
Açık oradan öldüreceğim beni.
Tam taşları bana at da ben de şey yapayım hala.
Arkadaşlar biz bir <laughs> taşı tekrardan toplayıp gelelim. Tekrardan geldim arkadaşlar. elli altı tane falan oldu. elli yedi. Şu karşıya gitmeye çalışacağız. Ama bu salakta hala taşlar gözükmüyor.
Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Çeyrek canın kalmış.
Yarım lan o.
Gebereceksin ama yine.
Bana. altmış üç. Aha olmadı.
Bir tanenin lafı olmaz hadi.
altmış üç.
<laughs> İlerle.
Oha yine olmadı, dur. altmış dört. Aha yine olmadı.
Tamam, bir tane lafı olmaz hadi.
<laughs> Dur dur bekle, bana ne? altmış dört tamam. Şimdi şuraya mı gidelim? Şu chest'e mi gidelim yoksa şu çöl gibi bir yere mi gidelim?
Çöle gidelim. Issızdır.
Az siktir.
Al işte. Kapı kapı. Kapı. Allah belanı versin. Kapı.
Şu karşıya gidip videoyu bitireceğim. Uzun oldu. Çünkü karşıda. Aha vallahi taşlar yok.
Allah belanı kapat.
Kap.
Kapat.
<laughs>
Kapat. Arkadaşlar oyunun içine sıçtı Ahmet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yani.